Evet, merhabalar çocuklar. Şimdi paragrafta, paragrafta anlatım biçimleri konusuna bakacağız.
Merhaba hocam.
Daha doğrusu bu konuyla ilgili sorularımızı çözeceğiz. Şimdi seçeneklerde öyküleyici anlatım, betimleyici anlatım, tartışmacı anlatım, açıklayıcı anlatım başlıklarını görüyorsunuz. Yani bunları göreceksiniz anlatım biçimi dediğimizde. Eğer e, parçada öyküleyici anlatımdan bahsedilmişse mutlaka kişi, yer, zaman, hatta olay örgüsü olacak. Eğer betimleyici anlatım seçeneğini görürseniz burada da renkler, görme duyusuna yönelik ayrıntılar ve son derece durağan bir anlatım olacak. Yani öyküleyici anlatımda olan o hareketlilik burada yerini durağanlığa ya da hareketsizliğe bırakacak diyeceksiniz. Tartışmacı anlatımda da burada fikir savunması olduğunu göreceksiniz ya da ikna etme üzerine e, gidildiğini göreceksiniz. Açıklayıcı anlatımda da doğrudan bilgi verme ya da öğretme gibi e, niyetlerle olacak. Dolayısıyla sözcüğümüz ya da parça oluşturan sözcükler ağırlıkla gerçek anlamlardan seçilecek diyeceğiz. Peki, bu hatırlatma yaptıktan sonra parçada anlatım biçimleri sorulduğunda e, hangi soru kökleri kullanılıyor ya da nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Öncelikle onları bir hatırlayalım ya da onlara bakmaya başlayalım. Şimdi diyor ki bu parçada hangi anlatım biçimi ağır basmaktadır? Bak, hangisi ağır basmaktadır diyor. Peki, soru kökümüz bu. Şu ekranımıza dokunmayalım çocuklar. O zaman e, bak sayfaya yukarı çekiyor. Bir saniye. Şunu tekrar temizleyelim. Bak, hangisi ağır basmaktadır? O zaman şuna dikkat edeceksiniz. Birden fazla anlatım biçimi de olabilir. Ağır basmaktadır denildiğinde siz çoğunlukla hangisi onu değerlendireceksiniz.
Ağır.
Bak, çoğunlukla. Ya da başvurulan anlatım biçimi hangisidir deseydi Orada bunların dördünden biri olurdu. Ona da dikkat edelim. Bir de öyküleyici anlatım yerine hikaye etme diyebilir ya da bunu yorum olarak verebilir. Yani öğretmek için yazılmış bir metindir diyebilir. O zaman açıklayıcı anlatım vardır. Ya da yazar bir konuda görüşlerini savunup okuyucuyu ikna etmek için bu metni yazmıştır gibi bir yorum olabilir. O zaman tartışmacı anlatım aklımıza gelir. Son derece durağan olup işte görme duyusuna yönelik renklerin olduğunu ya da işte durağanlığın olduğunu söylerse betimleme olur. Hikaye edici derse ya da okuyucuyu bir olayın içinde yaşatmak amaçlanmıştır derse öyküleyici anlatım diyeceğiz. Şimdi burada paragraf sorularını çözerken şunlara dikkat etmemiz lazım. Öncelikle soru köklerini okuyacağız. Yani birinci sırada bunu okuyacağız. Bu koyu renkli bölümü. Ve dikkat edeceğiz. Acaba olumsuz bir taraf var mı? Yani bu parçada hangi anlatım biçimi ağır basmaktadır dedi. Olumsuzluk yok. O zaman hemen bunu okuduk. Peki. Daha sonra seçenekleri okuyacağız. Bir seç yani şey e, parçanın kendisini okuyacağız. Pardon, parçanın kendisini okuyacağız. Hemen parçayı okuyalım. Güneş ufkun ardından yavaşça yükselirken göl kıyısı turuncu ve pembe renklerle boyanmıştı. Suyun üzerinde ince bir sis tabakası gezinirken kuşların cıvıltısı sessizliği bozan tek sesti. Kenarda dizilen söğüt ağaçlarının dalları suya doğru eğilmiş, rüzgarla hafif hafif sallanıyordu. Toprağın üzerindeki çiğ taneleri sabah ışığını yansıtarak küçük kristaller gibi parıldıyordu. Şimdi bakın parçayı da okuduk. Seçenekleri de sonra okuyacağız. En son okuyacağız bu soru tiplerinde. Evet, ona da bakın hemen üç numara diyorum. Baktık. Öyküleyici, betimleyici, tartışmacı anlatım olduğu söylenmiş. Şimdi burada bilgiler de yazdık kısa kısa. Şimdi tek tek değerlendirdiğimiz zaman burada e, cevabımızın Bursa olduğunu görüyoruz. Niye Bursa? Çünkü betim, tabii betimleyici anlatımı olduğunu şuradan anlayabiliriz bak.
Betimleyici.
Turuncu ve pembe renkler dedi.
Şeyden. Taşı.
Orada e, parıldıyordu dedi. Küçük kristaller gibi parıldıyordu dedi. Görme duyusu var. Bir de o söğüt ağaçlarının dallarının eğildiğini, suya doğru eğildiğini görürsün.
Bunu da görme duyusu olarak söyleyebiliriz. Dolayısıyla betimleyici anlatım vardır diyeceğiz. Aynı şekilde <clears throat> soruları şimdi sizden çözmenizi isteyeceğim. Ben soruların nasıl çözüldüğünü, nasıl olması gerektiğini size gösterdim. Peki, ikinci soruyu Sakman sen çöz bakalım. Evet, sesli çözelim soruyu, duymuyorum. Kadir sen çöz o zaman. Ses gelmiyor, vakit kaybetmeyelim.
Bu parçada kullanılan anlatım biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Günümüzde kitap okumanın önemi küçümseyenler var. Küçümseyenler var. Onlara göre teknoloji çağında bilgiye ulaşmak için sadece internet yeterlidir. Oysa bu görüş doğru değildir. Çünkü kitap okumak sadece bilgi ver, vermekle kalmaz, aynı zamanda insanın hayal gücünü geliştirir, düşünme ve yorum yapma becerilerini arttırır.
Peki.
İnternetteki yüzeysel bilgiler kitapların sunduğu derinliği ve kalıcılığı ve- veremez. Bu nedenle teknoloji gelişse bile kitapların yerine alması mümkün değildir.
Peki.
Eğer kitap okunmazsa hayal gücümüz körelir. Televizyon karşısında geçirilen zaman e, şu uzun saatler yerine kitap okumak daha okumak çok daha faydalıdır. Çünkü kitaplar insanın düşünce dünyasını zenginleştirir. Ee,
Evet, şimdi hangisi var acaba?
bu açıklayıcı.
Şu açık bak, açıklayıcı da doğrudan bilgi verir. Şimdi buradaki niyet şu. Günümüzde kitap okumanın önemini küçümseyenler var demiş. Yani onlara göre böyle böyledir diyor. En sonunda kendi görüşünü bir daha anlattı. Çünkü dedi kitaplar insanların düşünce dünyasını zenginleştirir. Burada ders verdi gitti. Başka bir şey yapmadı. Bilgi vermedi bak. Burada tartışıyor. Yani kitap okumak faydalı mıdır değil midir? Onu tartışıyor. En sonunda aynı görüşü bir daha söyledi. Şimdi bilgi vermek ayrı bir konudur. İkna etmek ayrı bir konudur. Bu parçanın amacı ikna etmektir. Dolayısıyla burada tartışmacı anlatım vardır dememiz gerekiyor. Yani şu, evet orada virgül olmayacak. Ona hemen bir dikkat edelim. Ee, burada tartışmacı anlatım e, olacak. Bunu söyleyeceğiz. Tekrar söylüyorum bak. Açıklayıcı anlatımda size doğrudan bilgi verir.
Bir ders verir, bir şey öğretmek ister. Tartışmacı anlatımda seni ikna etmeye çalışır. Kendi görüşüne ikna etmeye çalışır. Böyle bakacaksınız. Peki Alp, bir soruda sen çöz bakalım.
Hocam benim ismim Alper hocam, öyle olmuş.
Olsun, önemli değil. Alper diyelim. Peki seni mi kıralım?
Sabah erken uyanıp e, parçada aşağıdakilerin hangisine yer verilmiştir? E, sabah erken uyanıp çantasını hazırladı. Bugün onun için çok önemliydi. Çünkü ilk kez okulunun tre- tiyatro tiyatro sahnesine çıkacaktı. Heyecanla annesine sarılıp evden çıktı. Yolda yürürken met, metnini tekrar ediyor. Arkadaşlarının da hata yapmaktan korkuyordu. Nihayet sahneye çıktığında ışıklar üzerine e, vurdu. Kalbi hızlı hızla çarpmaya başladı. Ancak repliklerini söylemeye başladığı anda tüm korkusu e, korkusu kayboldu. Seyircilerin alkışlarıyla kendine güveni yerine geldi. Hocam burada e,
Bence bu konuda öyküleyici ben.
hocam öyküleyici gibi.
Evet. Ha, ha, Sakman, ben sana söz hakkı veriyorum. Orada cevap vermiyorsun soruya. Sonra başkasının sorusunu çözüyorsun. Oğlum nasıl adamsın ya? Dur bir dakika bekle. Şimdi bak madem burada e, öyküleyici anlatım. Bak daha doğrudur yanlıştır demedim. Şimdi ikinize de sor. Hadi Sakman sana sorayım. Bu soruyu mesela Alper A diyor. Sen de A diyorsun. Neye dayanarak dediniz A seçeneğini? Bak doğru yanlış demiyorum ha.
Bence
Yani nereden anladık mesela öyküleyici anlatım olduğunu nereden anladık onun?
öyküleyici tam korkuyorum.
Kadir, nereden anladık bunun öyküleyici anlatım olup olmadığını? Bak hala doğrudur yanlıştır demiyorum yani. Nereden biliyorum?
Hocam hocam çünkü e, bir zaman var. Ondan sonra bir olay var, kişiler var. Bu yüzden e, öyküleyici anlatımdır.
Evet bakın sabah erkenden uyanıp dediğine göre diyor arkadaşınız burada bir zaman dilimi var. Bugün ifadesi yine zaman dilimi olduğunu gösteriyor zaten. Annesine dedi bu olayı yaşayan bir vatandaşımız var, arkadaşları var. Yani ya burada kahramanın kendisi var. Dolayısıyla kişiler de oluyor.
Ee, bu olay nerede yaşanmış onu görebiliyor muyuz? Yani sahneye çıktığında dediğine göre demek ki yer de var.
Yer
Ee, burada pek çok eylem gerçekleştirmiş. Mesela sahneye çıkacakmış, işte yürürken o metni tekrar etmiş, kalbi çarpmaya başlamış, ee, sonra e, korkmuş, korkusu daha sonra ortadan kaybolmuş, kendine güvenmiş, pek çok olay yaşamış, pek çok eylem gerçekleştirmiş. Burada o zaman olay veya olay örgüsü de var. Dolayısıyla öyküleyici anlatım vardır diyebiliriz. Bunu söyledik. Şimdi şöyle bir soru tipi var, ondan bahsedeyim size. Öyküleyici anlatımda kişi, yer, zaman, olay örgüsü bulunur. Tamam, bunların hepsi bu parçada var ama olmaya da bilirdi. Bakın, zaman veya yer unsurundan biri olmaya da bilir. Şimdi bu yok diye öyküleyici anlatım olamaz demeyelim. Yukarıdaki parçada öyküleyici anlatımın hangi unsuruna yer verilmemiştir dediğinde burada zaman veya yerden birisi olur cevap. Kişi ve olay ağırlıklıdır öyküleyici anlatım. Buna dikkat edelim. Böyle bir soru tipi var. Şimdi soru köklerine de dikkat edin. Parçada aşağıdakilerden hangisine yer verilmiştir diyor. Yani diyor ki ben hangisinden yararlandım? Ona bir bakacaksınız. Seçeneklere bakın. Öyküleyici, betimleyici, tartışmacı, açıklayıcı. Bu dördü parçada e, anlatım biçimi ya da anlatım şekli ya da anlatım türü dediğimiz bir başlık. Burada hangisidir deyip onu bulmanız gerekiyor. Peki. Şimdi bakalım bir başka soruya. Ee, Cemile sen çöz bakayım. Dördü.
Tamam. Parçada baskılan anlatım biçimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Fotosentez bitkilerin yaşamını sürdürebilmesi için gerçekleştirdiği en önemli süreçlerden biridir diyor. Bu olay sırasında bitkiler güneş ışığını kullanarak karbondioksit ve suyu glikoza dönüştürür. Ortaya çıkan glikoz bitkinin enerji kaynağı olurken yan ürün olarak oksijen açığa çıkar. Bu nedenle fotosentez yalnızca bitkiler için değil, tüm canlılar için yaşamsal bir süreçtir. Çünkü oksijen insanları ve hayvanları solunumu yapmasını sağlar diyor. Bu parçada baskı olan anlatım için şekli hangisi diyor. Hocam bence burada e, betimleyici var.
Şimdi betimleyici anlatımda burada doğrudan renklerin olduğu, durağanlığın olduğu ve böyle zihnimizde bir şeylerin canlandırılmak istendiği bir metin olmalı. Yani betimleyici o. Şimdi bu parçaya baktığımızda Hiçbir şey bilmesek fotosentez kavramını öğrenebilir miyiz?
Hı hı.
Fotosentez.
Ö- öğrenebiliriz. Kelimeler gerçek anlamlı ya da e, ifadeler zaten baktığımızda e, bize hep bir şeyler öğretmek isteyen ifadeler. Dolayısıyla karşımıza ne çıkıyor? Açıklayıcı anlatım çıkıyor. Bunu e, belirtmiş olalım.
Evet.
Peki.
Fotosentez.
Burada açıklayıcı anlatım.